Kemalizm o geri kafasında direniyor. Direniyor. Hala o 1930'ların, 1940'ların dinsizliği ayakta kalacak sanıyor. Mevsim değişti be hey cahiller. Allah'ın muradı İslam ilahiyesi, İslam'ı yeniden galip getirmek üzere sosyal hayata hakim bir surette inkişaf devam ediyor. Sizin vazifeniz bundan sonra diz dövmektir. Artık kader müminlere yar, yar, yar ve yaverdir. Onların önü kesiktir. Onların kayığı akıntıya ters gidiyor, bizim kayık akıntı istikametinde gidiyor. Müslümanın bir mesaisine bin bereket var. Ehli küfrün bin mesaisine bir bereket yok. Bu devir böyle bir devir. Tepiniyorlar. Halkın reyiyle iktidar olamayacaklarını biliyorlar. Bütün tahriflere, bütün yanıltmalara rağmen halk cahilane de olsa Müslüman kaldı. Ve demokrasiye geçişle külleri üflenen bir mangaldaki ateş gibi üzerindeki çeri çöpe atmaya başladı. Kendi benliğine dönüyor. Onları rahatsız eden budur. Bu önlenemez. Bu önlenemez. Bu önlenemeyeceğini anladıklarından bu dini din adamı sıfatını haiz insanlar eliyle tahrif etme yoluna gidiyorlar. Dinin ortadan kalkmayacağını anladılar, kaldırılamayacağını anladılar. O zaman halk din adamını dinliyor. Öyleyse biz bu din adamlarında sapık bir zümre türetelim. Bu dini sapık bir muhtevaya büründürelim. Tek ümitleri budur. Çünkü ordudan da ümitlerini kestiler, ihtilal yapamaz hale geldi. Tek ümitleri budur şimdi. Bozuk kafalı ilahiyatçılar, İslam'ın özüne aykırı fikir beyan eden ilahiyatçılar, ilahiyat fakültelerini işgal ettiler. Müftüler, hacılar, hocalar bundan sonra inanışlarına göre sapık yetişecek, milleti idlal edecekler. Bunu yavaş yavaş fırsat buldukça kusuyorlar. Dergilerinde kusuyorlar, televizyonlarda kusuyorlar, kusuyorlar. Dün bana bir talebe anlattı. Ali Birincioğlu Ankara İlahiyat Fakültesi'nde bir konferans vermiş. Tarih Kurumu Başkanı, müsbet bir adam bu.
Sualleriniz demiş. Birçok el kalkmış. Sağdan başlayalım da sünnete uygun olsun demiş. İlahiyat profesör oradan bağırmış. Hoca hoca biz sünneti kaldırdık. Ne sünneti? Sünneti kaldırıyor ilahiyat profesörüne bak. Kaldırdım diye de topluluk önünde bağırıyor. Ulan sen Allah'ın dininde tasarruf selahiyetini mi haizsin? Beheynadan boynun altında kalsın. Allah kahretsin senin gibi ilahiyatçı. Ve bunlar belalarını bulurlar, takip edin. Allah'ın dini oyuncak değildir. Şeriat ki sarayı kibriyadır, muhkem binadır. Anın taşını kim oynatırsa başına yolunu koymak revadır diyor Şeyh Galip. Bunlar cezasız kalmaz. Murad-ı ilahiye ters düştüler. Mesailerinde de bereket yoktur. Yaşar Nuri 40 senedir televizyonlarda konuşuyor. 40 kişiyi inandırabilmiş değildir. Zaten dinsiz onu alkışlıyor. Onun davası hesabına ezelden çantada olan adamdır onu tasdikleyen. Sağlam bir Müslümanı bozamaz. Fethullah kalabalık mı toplamış? Aldanma, o bir holding kalabalığıdır. Holding. Yanlışlarda onunla beraber olanlar 100 kişiyi geçmez. Neden? Bu işler muradı ilahiye terstir. Allah dinini yeniden yükseltir. Allahu yutumme nurehu velev kerel kafirun. Bu ayet bugüne bakıyor ve bugünü resmediyor. Böyle bir gündeyiz. Ne yaparlarsa yapsınlar bunların çırpınmaları, vaveylaları, gürültüleri çaresizliğin tezahürüdür. Çaresizliklerinden böyle bahanelerle sokağa dökülüyorlar. Bundan sonra din karşıtı olan hiç kimse iktidar olamaz. Bakın size bir bugünün değil, 20-30 sene evvelinin bir sözünü söyleyeyim. Hem de Kemalist bir adamın ağzından. İsmet Paşa'ya karşı iki adam Halk Fırkası'nda mücadele ediyordu. 70'li yıllarda. Bunlardan biri Ecevit'ti, birisi de Feyzioğlu'ydu. Turan Feyzioğlu. Bunların ikisi de komünistti. İkisi de solcuydu veya öyle diyelim. Hadi tam komünist değil de benzeri diyelim.
Mücadele ediyorlardı. İsmet Paşa Ecevit'i tuttu. O genel sekreter oldu. Turhan Feyzioğlu bir parti kurdu. Güven Partisi. Bu parti bir iki seçime girdi, başarısız oldu. Bir kongre topladı. 80 ihtilalinden evvel bu. Bir kongre topladı ve bir kapanış yaptı. Partisini kapatıyor. Herkesi dinledi. Neden başarısız olduk? İl başkanlarını, kalburüstü adamlarını dinledi. Sonunda hepsine birden bir cevap verirken dedi ki, arkadaşımızın birisi dedi ki, biz Mustafa Kemal'i bayrak yaptığımız için halktan rey alamadık. Bu halk onu sevmiyor. Bu sözü Turhan Feyzioğlu tekrarladıktan sonra dedi ki, en doğru teşhis bu dedi. Bu millet maalesef hala gericilerin arkasından gidiyordu. Atatürk'ü sevmiyor. Biz onu bayraklaştırdığımız için rey alamadık. Lakin ne yapacaktık dedi. Gençlere baktık. Ya komünist oluyorlar ya şeriatçı oluyorlar. Bizim için ikisi de merduttur. Bu cereyanlara, bu iki menfi cereyana karşı Atatürk'ten başka sarılacağımız bir şey kalmadı. Biz de ona sarıldık ama demokrasiyle bu iş olmuyormuş dedi. Ey askerler, siz yapın icabını demek bu. Ama itiraf etti. Başka bir müşahedemi daha size söyleyeyim. 1983 yılında Medine'de ziyarette bulunuyordum. Yedek subay olarak Güneydoğu'da vazife görmüş bir genç bana Genelkurmay'ın bir tamimini verdi. Tamimde subaylara deniliyor ki, milli bayramlarda Atatürk'ün adını, onlar Atatürk dediği için diyor, ben bu kelimeyi kabul etmiyorum. Benden yaşayan adam benim atam olamaz. Burada bir mantıksızlık var. Ben sakın bu kelimeyi benimsediğim manasını almayın. Nakil yaptığım için söylüyorum. Milli bayramlarda Atatürk'ün adını fazla kullanmayın. Halk onu sevmiyor. Cuma günü abdestsiz de olsa resmi elbiseyle camiye girin. Halk sizi subay kıyafetiyle camide görsün. Bu söz söylendiği zaman ülkenin batısında namaz kılıyor diye subay ihraç eden bir genelkurmay doğuda abdestsiz bile olsa camiye girin diyor. Adam diyor ki bize böyle bir tamim geldi.
Bu millet Atatürk'ü sevmiyor, onu fazla kullanmayın. Peki nasıl zorluyorsunuz illa seveceksiniz diye? Nasıl ilk mektepten üniversiteye kadar bin bir yalanı hala devam ettiriyorsunuz? Ulan 80 defa söylesen bir adama bir şey yapmasa bırakırsın yakasını ya. Olmuyor demek ki. Ama bunlar mankafa. Bunlar mantıkla, akılla, idrakle, izanla, insana saygıyla bir alakası yok. Zorlama bu işte. Osmanlı her türlü güce sahip olduğu halde tebasına illa Müslüman ol diye zorlamamış. Hazreti İsa'yı Allah diyen adama cebir tatbik etmemiş. Bunlar bir adamı kanunla koruyor, hapis tehdidiyle koruyor. Sonra da sen bu kafadaki adam, bu dar kafanla Osmanlı'yı tenkit ediyorsun. 40 kere abdest aldı Osmanlı'yı an. Abdestsiz Osmanlı'yı anma. Sen muhtemelen de cenabetsin. Aleyhinde konuşmak için bile Osmanlı adı senin ağzına yakışmıyor. Sen kötü bir miras yedisin. Osmanlı mirasını tarumar ettin. 33 sene Abdülhamid'in ayakta tuttuğu ülkeyi 10 senede tarumar etmişsin. Sen Halk Partisi olarak İttihat-ı Terakki'nin devamısın. Ad farkı var. Muhtevada bir fark yok. O yıkılışın mesuliyetini İttihat Terakki'nin A takımına yıktın, B takımıyla Cumhuriyet kurdun ve Osmanlı'ya sövüyorsun. Allah Kahhar ismiyle tecelli eder bunlara. Lakin ecdatlarının İslam yolunda hizmet etmiş olmasından dolayı bunların hidayete ereceği gün için Allah Azimüşşan mühlet veriyor. Bu bundan ibarettir. Yoksa bu kadar Allah yolunda hizmet etmiş insanlara böylesine dil uzatmaya gökten taş yağar adamın başına. Lakin Allah Azimüşşan bunların da hidayete ereceği güne tehir ediyor. Mühlet veriyor ve yamuduhum fi tuğyanihim yamehun. Bunun bir hikmeti de cezai sezalarını istihkak etsinler diye mühlet veriyor. Bundan başka türlü izahı yok. İstedikleri kadar sövsünler. Abdülhamid'e 80 sene sövdüler. Ne oldu? Büyük adam iftirayla, tenkitle yıkılmaz. Hiç kimse Abdülhamid'i de kanunla korumadı. Senin kanunla koruduğun adamın bacakları sallanıyor. İnternete girin görün neler yazıyorlar.
Çünkü senin kanunun akla, mantığa, insanlık haysiyetine aykırı bir kanun. Bir tarihi şahsiyet kanunla korunmaz. Büyükse büyüktür. Değilse zaman eğrisini doğrusunu ayıklar. Senin onu kanunla koruman korktuğun bir şey olduğuna delalet eder. Korkunun ecele faydası yoktur.